Dolayısıyla bizim için Fenerbahçe'mizin menfaatleri herhangi bir seçimin çok çok üzerindedir. Takımımızı şampiyon yapmak elbette en büyük sorumluluğumuz ve önceliğimizdir. Mayıs ayında Tüpraş Stadyumunda Avrupa Ligi finalinde olmak da büyük bir hedefimizdir. Son adımımız ise kurulan güçlü futbol kadrosunun DNA'sına ve Fenerbahçe'mizin hücuma dayalı, coşkulu futbol geleneğine en uygun hocayı seçmekti. Kolay olmadı. Hele sezonun bu döneminde alternatifler de sınırlı. Ancak yaptığımız verilere, analizlere, geçmiş performanslara, Avrupa'daki durumlara, çalışılan kadrolara baktığımız zaman yani ortak bir futbol aklıyla yaptığımız değerlendirme sonucunda Domenico Tedesco'yu göreve getirmeye karar verdik. Kendisi de Allah'ın izniyle birkaç saat sonra inmiş olacak. Popülizme değil, veriyle desteklenerek alınan bu kararın, bu birlikteliğin her iki taraf için de fırsat olacağına, bu sezonu şampiyon tamamlayacağımıza inancımız tamdır. Kısacası bizim en büyük borcumuz Bankalar Birliği veya kontratlardan oluşan yükümlülükler değildir. Bizim en büyük borcumuz kongrelerimize, taraftarlarımıza olan şampiyonluk borcumuzdur ve biz de bu borcu ödeyeceğimizden emin olabilirsiniz. Evet, yaklaşık 2 hafta içinde seçimlere gidiyoruz. Ama şunu unutmayalım, kim seçilirse seçilsin, biz bugün bu temeli hepimiz için atıyoruz. Bu proje sadece bir yönetimin değil, gelecek nesillerin, çocuklarımızın, hatta torunlarımızın projesidir. Hangi görüşten olursak olalım, hangi tartışmayı yaparsak yapalım. Hepimiz aynı armada, aynı marşta, aynı çubukluda buluşmalıyız.